Gazze'de ateşkesi bozarak işgal saldırılarını yeniden başlatan İsrail işgal güçleri Suriye topraklarına da göz dikti. İşgal ordusundan yapılan açıklamada İsrail Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir'in işgal ettikleri Suriye topraklarında saha turu ve durum değerlendirmesi yaptığı belirtildi. İsrail Genelkurmay Başkanı'nın bölgede görevli komutan ve askerlerle görüşerek geleceğe dönük saldırı ve savunma planlarını onayladığı aktarıldı. Burada açıklama yapan Zamir, bölgenin önemine işaret ederek kilit mevzileri tuttuklarını ve İsrail'in güvenliği için işgali sürdürmelerinin önemli olduğunu öne sürdü. İsrail ordusu bin dokuz yüz altmış yediden bu yana işgal altında tuttuğu Golan Tepelerinde buraya bitişik tampon bölgeyi sekiz Aralık iki bin yirmi dörtte işgal etmişti. İsrail birlikleri işgali tampon bölgenin de ilerisine taşıyarak başkent Şam'ın yirmi kilometre yakınına ulaşmıştı. İki ülke arasında bin dokuz yüz yetmiş dörtte imzalanan Kuvvetlerin Ayrıştırılması Anlaşması'yla Golan Tepelerindeki tampon bölge ve silahtan arındırılmış bölgenin sınırları belirlenmişti. İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu, Suriye'nin güneyindeki işgalin kalıcı olacağı mesajını vermiş ve Suriye'nin egemenliğine aykırı olarak güney bölgesinin silahsızlandırılması talebinde bulunmuştu.